Hello everyone, how about learning perfect modals today? Arkadaşlar, bugün bundan önceki videomuzda girişini yaptığımız çeşitli işlevleri olan yardımcı fiiller, yani kiplik fiillerinin tamamlanmışlık işlevinden bahsedeceğiz. Ve bu yapıyı tabloda da gördüğünüz gibi kipliğin kendisi yani modal'la have yardımcı fiili ve fiilin üçüncü halini kullanarak meydana getiriyoruz. Şimdi de örnek ve açıklamalarımıza bakalım. Olasılık işlevinden bahsedelim. He may have already arrived. Go and have a look. Oraya çoktan varmış olabilirdi veya olabilir diye de çevirebiliriz bunu. Git de bir bak. Olasılık işlevine devam ediyoruz yine. You could have hurt yourself. Kendini de zarar vermiş olabilirdin veya incitmiş olabilirdin. Allah'tan ki öyle bir şey olmadı örneğinde de bunu görüyoruz. Could have yardımcı fiilini kullandık. Eleştiri ve öneriler için should'u veya ought to'yu kullanabiliriz. You shouldn't have told her that lie. Ona o yalanı söylemiş olmasaydın iyi olurdu örneğinde bunu görüyoruz. Should'la ought to'yu aşağı yukarı aynı anlamlarda gelecek şekilde kullanabiliriz. Should daha yaygın bir şeklidir. Eleştiri ve önerilerde de should'u kullanabildiğimizi söyleyebiliriz. Peki çıkarımları da bulunmak için nasıl hangi yardımcı fiili kullanalım? He must have finished the book. Kitabı bitirmiş olması lazım. He has been reading for ages. Uzun zamandır okuyup duruyor örneğinde de bir çıkarımda bulunuyoruz. Must'ı kullanarak. Must'ın olumsuzunu ise arkadaşlar kuvvetli önerilerde ve eleştirilerde kullanabilirsiniz. Yani mustn't have'i kuvvetli öneri veya eleştirilerde kullanabilirsiniz. Must'ı olumlu durumlar için, çıkarımlar için kullanırsanız, kullanmanız halinde. Mümkün olmama veya imkansız oluşa bir örnek verelim. She couldn't have been here yesterday. Dün burada olmuş olamazdı. Şu anda kendisi Japonya'da örneğinde de bunu görüyorsunuz. Bir alttaki örnekte yine aynı bağlama gönderme yapıyor. Geçmiş bir olayın gereksizliğinden bahsettiğimizi düşünelim. Burada da you needn't have'i örnek verdim size. You needn't have bought the tickets. I had already bought them. Biletleri almana gerek yoktu. Ben zaten çoktan almıştım örneğinde de needn't have'i üçüncü fiilin üçüncü haliyle birlikte kullanarak bir geçmiş bir olayın gereksizliğine gönderme yaptık. I'm sure Tuna isn't in the class. He definitely went to see the nurse. İki cümleyi cannot kullanarak birleştirelim. Tuna'nın sınıfta olmadığından eminim. Mutlaka hemşireyi görmeye gitmiştir. Tuna cannot have been in the class. Tuna sınıfta olmuş olamaz veya olamazdı. Geçmişe gönderme yaptık. Peki aşağıdaki şikayetleri cevaplarıyla eşleştirmeye çalışalım. Bu da kitabımızdan bir örnek olsun. I didn't go to that job interview. Now I'm employed. O iş görüşmesine gitmedim. Şu anda işsizim.
You could have been employed if you hadn't missed your job interview. İş görüşmesine gitmiş olsaydın, kaçırmamış olsaydın şu anda bir işin olmuş olabilirdi derken yine bir olasılıktan bahsettik. Suna forgot to lock her house door and a burglar stole her computer. Suna kapıyı kapamayı unutunca bilgisayarını çaldırdı. She should have been more careful. Daha dikkatli olması gerekirdi. Fatih yelled at his sister. Kız kardeşine bağırıp durdu. He could have controlled his temper. Sinirlerine hakim olabilirdi demiş olduk. Now let's do some vocabulary and grammar revision. Burada da arkadaşlar hem dil bilgisi hem de kelime tekrarı ünitemizle ilgili küçük bir quiz yaparak bitirmek istiyorum videomuzu. Whenever I was in trouble, ne zaman başım derde düşseydi geçmişte. I had best friends to talk about it and they were always able to sort out that problem. Problemimi çözebilecek arkadaşlarım, oturup konuşacak arkadaşlarım olmuştur. Örneğinde buna verebiliriz. Burada doğru cevabımız sort out seçeneği olacak. I can't stand living in the city seçeneğimiz, living seçeneğimiz doğru. Burada da 11 ve 12. sınıfların ortak videolarında fiilimsi kullanmamız gerektiğini de vurgu yapmak isterim. If you had been open to changes, you could have met new people there. Değişikliklere açık olmuş olsaydın, yeni insanlarla tanışabilirdin derken de üçüncü tip şartlı cümle yapısına ve yine daha önce bahsetmiş olduğumuz pişmanlık durumlarına örnek vermiş olduk. John F. Kennedy was assassinated in 1963. Burada da edilgen yapıyı kullanmış olduk. Nova Scotia örneğinde ise Celesta, Mary Celesta started sailing, yine bir fiilimsi gerund kullanımı. Ultimately yani sonunda, nihayetinde diyerek de cümlemizi bitirdik. A new captain purchased it derken de geçmiş zamana vurgu yaptık. I wish you all good luck. Thank you. Bye.